Leyla, biz böyle nasıl çocuklarız? Hep ateşle oynarız, ateşle oynarız. Gurbet, hasret, uzaklar, kızgın çöller, kum fırtınaları. Leyla, biz böyle nasıl çocuklarız? Su akar, kuş uçar, yılan sürünür, Mecnun yanar. Mecnun yanar diye Leyla da mı yanar? Leyla, biz nasıl çocuklarız? Ezelde verilmiş hükmümüz, büküldü boynumuz, kıldan incedir. Leyla uzun ve karanlık bir gecedir. İçinde yana yana kül olduğumuz, kaybolduğumuz. Hadi ben neyse Leyla, Mecnun'a yanmak yaraşır. Sen terk edip haymelerin, hurmaların gölgesini, girdin kor yüreğime, ateş mekanındır. Yandın, yakınmadın, bir ah duymadım yıllar yılı. Cehennem olsa utanır bir günahsızı yakmaktan. Desem, usandım seni içimde taşımaktan. Leyla kırılır, Leyla darılır. Yüzyıllar oldu görüşmeyeli. Saçlarıma aklar doldu bir görsen. Ama hala bildiğin çocuğum Leyla. Ateşlere oyuncağım. Seni sorduğum çöller tutuştu ardımda alev alev. Ateşten yollar oldu ayak izlerim. Hiç kimse benzemez Leyla'ya. Leyla'ya bir ben benzerim. Ceylanların gözlerinde aradığım yalandır gözlerini. Yalandır boynunu kuğulara benzettiğim. İki baş bir yastıkta düşlediğim yalandır. Haya ederim, haya ederim. Bilirim varılmaz Leyla'ya gidilir. Ben Leyla'ya giderim. Bak, asırlardır yanlış anlatılmış Leyla ile Mecnun. Yanlış yorumlanmış hikayemiz. Kar leke götürmez, tekzip ederiz. Otlar, dikenler her toprakta büyür Leyla. Nice kurak iklimlerde nice çiçekler büyüttük biz. Nice saraylar kurduk çöller ortasında. Baksana, çamur içinde ellerimiz. Leyla, sevmeyi en iyi biz biliriz. Sevda bizim lügatımızda buldu asıl anlamını. Firak yanmaktır bizde, vuslat kül olmak. Kimseler okumasın, anlamasın, zararı yok. Bize nasip oldu ya yazmak aşkın kitabını. Karadağlar taht kurmuş gönlümüze. Onların gözleri korkar ve derler, beşiğin ardı gurbettir. Bizimse aramızda ışıktan atlara binsen aşılmaz mesafeler. Leyla benim içimdedir.